Arda sen ne izliyorsun bakalım böyle?
Babacım Among Us izliyorum babacım, Among Us.
Ne? Among Us mu? Ha, Among Us izliyorsun. Oo arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum. Oo siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizler de Among Us'ı biliyorsunuz, yorumlara biliyorum yazın arkadaşlar. Bu oyunu bilmeyen varsa arkadaşlar yorumlara yazsın bakalım. Bilenler de yazsın arkadaşlar. Ben biliyorum ya da bilmiyorum yazsın.
Birader bence çoğu kişi biliyordur.
Evet babacım, çok kişi biliyordur. Katil yani katil oyunu.
Evet arkadaşlar, ya bir nevi katil kim oyunu arkadaşlar. 5 tane karakter falan oluyor arkadaşlar, ya da 6-7 tane 10 tane arkadaşlar. Ve aralarından birisi arkadaşlar katil oluyor arkadaşlar. Ve katil olarak gizlice diğerlerini öldürüyor. Tabi yakalamamaya çalışıyor falan filan arkadaşlar. Böyle bir çok güzel bir oyun. Hadi bakalım sizler de arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalı unutmayın. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalı arkadaşlar bunları yaparsınız inşallah her şey olur arkadaşlar. Bu oyunu oynamamızı istiyorsanız şu anda aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu oyunu oynayalım mı?
Babacım Among Us karakterleri vardı ya hani.
Evet oğlum.
Onları giyelim mi babacım ya?
Aa doğru birader.
Ya o değil de Yağmur'u bizim yakalamamız lazım çocuklar.
Aa birader doğru dedin.
Evet babacım, annem bana zarar vermek istiyor, beni kaçırmak istiyor.
O yüzden onu bir şekilde yakalamamız lazım fakir. Var mı fikrin?
Birader bence Among Us karakterlerine dönüşerek onu yakalayabiliriz. Among Us karakterleriyle.
Doğru diyorsun fakir. Among Us karakterleriyle aslında Yağmur'u yakalayabiliriz arkadaşlar. Çok doğru bir fikir. Bu arada Yağmur'un nerede oturduğunu da çok iyi biliyoruz. Gel bakalım fakir. Arda sakın evden çıkma.
Tamamdır babacım.
Hadi gidelim birader.
Gel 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 gel. Arkadaşlar Yağmur tabii ki de hemen evimizin arkasında oturuyor arkadaşlar. Bakın şimdi size nerede oturduğunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Yağmur arkadaşlar tam olarak burada oturuyor arkadaşlar. Bu evin içinde arkadaşlar. Ama bizi gördüğü anda evden çıkmıyor. Kapıyı da kilitlemiş yani.
Aynen öyle birader ama biz Among Us karakterleri olursak, yani kamufle olursak bizi bilemez.
Evet fakir, doğru dedin. Bizim olduğumuzu bilemez ve onu yakalarız arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman Among Us karakterlerine dönüşelim fakir. Gel kıyafetlerini giyelim ve bıçağını da alalım.
Tamamdır birader.
Hadi bakalım babacım, Among Us karakterlerine dönüşün.
Tamamdır oğlum. Hadi bakalım gel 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 fakir gel. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi Among Us karakterlerinin dönüşme vakti. Hazırsanız dönüşüyorum.
Hadi bakalım birader. Ben dönüştüm birader.
Kardeşim ben de dönüştüm. Gördüğünüz gibi şu anda Among Us karakterlerine dönüştük arkadaşlar. Among Us karakterlerine dönüştük ve arkadaşlar artık onları yakalayabiliriz. Evet arkadaşlar boyumuzu da kısalttık. Tam bir şu an Among Us karakteriyiz kardeşim.
Aynen öyle birader. Among Us karakteri olduk. Hadi gidelim abicim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Arda!
Olamaz, Among Us karakterleri gelmiş.
Birader ben yukarıdayım.
Gel gel fakir, sen de gel kardeşim ya. Yukarıda niye bekliyorsun? Gel bakalım aşağı gel hadi. Arkaya gördüğünüz gibi Among Us karakterleri olduk. Elimizde de bıçağımız da var. Arda bak oğlum.
Babacım harbiden tam bir Among Us karakterlerine dönmüşsünüz.
Evet oğlum, Arda'yı da ya fakir de gör istersen. Fakir gelsene oğlum. Hadi ya. Allah'ım yarabbim ne bekliyorsun?
Tamam birader ya, geliyorum. Allah Allah ne var? Allah'ım yarabbim ya.
Gel kardeşim gel. Al bak Among Us karakteri olduk Arda. Vay vay be arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam bir Among Us karakteri olduk.
Evet babacım, Among Us karakteri.
Hadi birader gidelim o zaman Yağmur'u bulmaya. Yağmur devirinde pusalım ve onu bekleyelim.
Doğru dedim fakir. Hadi bakalım Arda, biz gidiyoruz oğlum, güle güle, tamam mı?
Tamamdır babacığım, bay bay.
Hadi birader yolcudur Abbas bağlasan durmaz Among Us karakterleri. <laughs> Şu tipe bak be birader.
<laughs> Harbiden kardeşim ya, burası bir tip. <laughs> Arkadaşlar tipimize bakın, neyse. Abicim bu ne ya? Çok komik olduk böyle de arkadaşlar. Biraz boyumuzu uzatsak daha mı iyiydi ya? Böyle çok komik olduk. Neyse önemli değil. Gel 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 gel. Kardeşim bu arada ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız birader?
Tabii ki de onu nasıl bekleyeceğiz kardeşim? Ben sana hemen nasıl bekleyeceğimizi söyleyeyim. Şimdi şuraya bir tane vent yapacağız. Yani hani Among Us karakterleri kardeşim bir delikten geçiyor ya. Heh, oraya da işte o delikten yapacağız. Duydun mu?
Aa doğru dedim birader. Hadi yap o zaman.
Tamamdır kardeşim, hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Among Us karakterlerinin gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle deliğini yaptık. Bir tane de fakire yapacağım arkadaşlar. Fakir sesi duyduğumuz anda delikten çıkıyoruz, tamam mı kardeşim?
Tamamdır birader, hadi bakalım yap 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 yap. Hızlı ol.
Tamamdır kardeşim, hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar, şunu şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Buraya da şöyle, tamamdır. Hadi bakalım deliğe deliğe deliğe. Kardeşim sakın ha, bak sakın ha yakalanmıyoruz, tamam mı? Birazdan evden çıkar zaten.
Tamamdır birader.
Hadi bakalım arkadaşlar, ben de şöyle deliğe gireyim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Among Us karakterleri olarak delikte gördüğünüz gibi bekliyoruz.
Arkadaşlar merhaba, ben geldim. Benim adım Yağmur. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ben kocamdan ayrıldım. Ve Arda'yı ondan kurtaracağım. Arda benim çocuğum olacak. O Arda'yı da döveceğim ama arkadaşlar. Arda'yı aldıktan sonra ona işkence yapacağım. Evet arkadaşlar, sakın yorumlara yazmayın. Neyse, şöyle bir dışarı bakıyorum ama sanırsam kimse yok. Evet arkadaşlar, kimse gözükmüyor dışarıda. O zaman dışarı çıkabilirim. Kapımın kilidini açıyorum. Evet. Kimse var mı? Bakalım. Tamamdır arkadaşlar, kimse yok. Şimdi markete gideceğim ve birazcık alışveriş yapacağım. Kapıyı da kilitliyorum. Evet arkadaşlar, tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım.
Arkadaşlar evet, şimdi şöyle çıkıyorum gördüğünüz gibi. Şu anda arkadaşlar orada arkadaşlar vallahi görebiliyorum. Allah Allah geliyor. Bir dakika. Hop geliyor geliyor geliyor. Pus. Tam arkaya. Orada şu an dolaşıyor arkaya. Ne yaptığını anlayamadım ama bizi şu anda göremiyor arkadaşlar belli ki. Hadi bakalım, şu an etrafı kolluyor büyük ihtimal. Etrafı inceliyor. Hemen şunun üstünü biraz daha kapatalım arkadaşlar. Fakir sakın çıkayım deme.
Tamamdır birader.
Hadi bakalım arkaya bakalım. Tekrardan bakıyoruz. Allah arkadaşlar Allah gördüm acaba beni ya? Gördü mü?
Evet arkadaşlar ya, şöyle Metin'in evine bakıyorum şuradan ama sanırsam kimse yok. Neyse, ben o zaman markete doğru gideyim arkadaşlar. İyi bari. Metin beni görmesin, vallahi bulursa çok kötü olur arkadaşlar ya. Birader gidiyor, gel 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 hadi.
Tamamdır kardeşim. Koş fakir, koş koş koş. Arkadaşlar gidiyor vallahi Yağmur. Burada bir yerde olmalı. Fakir koş kardeşim koş, gördüm.
Tamamdır birader, yürü yürü yürü. Hadi bakalım arkasından yürü birader, arkasından.
Tamamdır kardeşim. Evet burada arkayı görebiliyorum şu an. Görebiliyorum. Fakir kardeşim bir saniye gidiyor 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 gel.
Tamamdır birader, bekleyelim, eve dönmesini beklememiz lazım.
İyi tamam o zaman. Hemen tekrardan şu çukurların içine tekrardan girelim fakir. Yoksa arkadaşlar vallahi bizi görür.
Doğru dedim birader, orada öldürürsek bizi görürler. Hadi gir gir gir.
Tamamdır kardeşim. Sen de gir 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 gir. Hadi bakalım atla kardeşim şöyle. Hadi bakalım kapattım. Fakir sakın kımıldayım deme, ses de çıkarma. Hadi bakalım arkadaşlar. Giriyorum. Evet. Hadi bakalım şimdi kafayı biraz çıkardım ve izleyeceğim arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım inşallah arkadaşlar. İnşallah Yağmur'u öldürebiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda yemeklerimi aldım ve evime doğru gidiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, sakın yorumlara yazmayın. Yoksa Metin burada olduğumu bilir ve beni öldürmeye gelir. Metin beni çünkü yakalamak istiyor arkadaşlar. Ama ben onu geberteceğim ve kimsenin bundan haberi bile olmayacak. Evet, evime doğru geldim gördüğünüz gibi. Şimdi kapıyı açıp evime gireceğim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda görebiliyorum.
Hadi birader gel gel gel.
Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi arkasından gidiyoruz arkadaşlar. Gel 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 fakir gel. Arkadaşlar al bakalım sana, al bakalım sana, al bakalım. Gel lan buraya. Kaçma Yağmur, gel buraya.
Ya bırakın beni diyorum size, bırakın.
Koş birader koş.
Hadi bakalım arkadaşlar. Koş koş koş. Gel buraya Yağmur. Seni var ya geberteceğiz. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Olamaz. Bırakın peşimi. Among Us karakterleri geliyor. Olamaz arkadaşlar. Geliyorlar. Gidin diyorum size. Gidin buradan. Gidin peşimden.
Gel bakalım buraya Yağmur.
Evet Yağmur gel bakalım buraya. Senden hıncımızı alacağız. Yürü. Gel buraya diyorum.
Ya bırakın peşimi ne olur. Bırakın. Aa, olamaz. Aa, takıldım.
Vur birader vur vur. Aa vurdun.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Yağmur'u şu anda indirdik. <laughs> Among Us karakteri olup Yağmur'u indirdik.
Süper birader, gördüğünüz gibi Yağmur'u bitirdik.
Evet arkadaşlar Yağmur'u öldürdük ve şimdi arkadaşlar evimize kaçmamız lazım ama Yağmur hala ölmedi yani.
Aa, bırakın beni ne olur, bırakın.
Ne oldu Yağmur? Sen benim çocuğumu dövmüştün değil mi? Değil mi Yağmur? Sen benim çocuğumu dövmüştün.
Evet, çocuğunu dövdüm ve çocuğunu öldüreceğim. Göreceksin bak, çocuğunu geberteceğim ve seni de geberteceğim.
<laughs> Bu halde biraz zor.
Aynen öyle Yağmur. Bu halde biraz zor gebertirsin. Hadi bakalım Yağmur, biz gideriz. Bay bay. Gel bakalım fakir gel. Hadi gidelim kardeşim.
Tamamdır birader gidelim. Among Us karakterlerinden eski halimize dönmemiz lazım.
Evet kardeşim. Among Us karakterlerinden eski halimize dönmemiz lazım arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet Arda biz geldik.
Babacım ne oldu, başardınız mı?
Tabii ki de başardık.
Tabii ki de başardık oğlum. Başaramaz mıyız yani? Haha biz başaramayacağız da kim başaracak? Evet arkadaşlar gördünüz mü? Among Us karakterleri olduk. Ve bayağı komikti arkadaşlar. Şu tipime bakın ya, şu tipime bakın ya. Allah'ım yarabbim çok tatlıyım. Neyse arkadaşlar şimdi eski halimize dönme vakti.
Evet birader hadi yukarı çıkalım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi eski halimize hemen dönelim şöyle arkadaşlar. Hoppala gördüğünüz gibi eski halime döndüm ve fakir hala Among Us.
Birader ya ben biraz daha böyle kalsam ne olur?
Olmaz kardeşim, manyak mısın, delirdin mi?
Ya birader.
Babacım ben yapabilir miyim Among Us karakterliğini?
Olur Arda, hadi bakalım o zaman sen de mi Among Us karakter olmak istiyorsun?
Evet babacım.
İyi tamam Arda, birazdan senin Among Us karakteri yapacağız. Daha fazla Among Us videoları istiyorsanız video beğenmeyi, kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar videoyu beğenin. Among Us karakteri oldum.
Şu tipime bak birader.
Gel buraya gel. Senin boyun kısa değil mi fakir ha? Şimdi oradan nasıl ineceksin?
Olamaz lan, indir beni. İndir diyorum sana.
Olmaz kardeşim.
İndir lan indir.
Hayır kardeşim, olmaz diyorum ben sana. İndirmeyeceğim seni oradan, kendin inmeye çalış.
Hayır lan birader, boyum kısa zaten, inemem.
<laughs> Neyse arkadaşlar, videomuza burada son gelmiştir arkadaşlar. Video ben Türk'üm ve ortadan da kanalıma abone unutmayın arkadaşlar. Evet, şu anda sağ sol iki tane de tıkla tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar, iki tane diğer videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Ortadan da kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Ortadan kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu da beğenin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Evet, fakir demiş.